Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde bir sürücü hortumun başka bir yerde yakılan anızı havaya taşıdığı anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
İddiaya göre Şanlıurfa Ceylanpınar Karayolu'nda seyir halindeki bir sürücü yol kenarında oluşan hortumun başka bir yerde yakılan anızları havaya taşıdığına tanıklık etti.
Evet, karşıya geçti.
Sürücü karşılaştığı doğa olayını cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kayıt altına aldı. Görüntülerde dönerek ilerleyen hortumun anızları havaya savurduğu ve etrafa dağıttığı net bir şekilde görüldü. Söz konusu görüntüler sosyal medyada paylaşılmasının ardından bazı kullanıcıların tepkisine neden oldu.
Evet, karşıya geçti.
Kullanıcılar anız yakmanın yasak olduğunu hatırlatarak bu uygulamadan vazgeçilmesi gerektiğini ifade etti.